Yukarıdaki basınç değerlerinin büyükten küçüğe sıralaması seçenekler hangisine doğru olarak verilmiştir? Ee, burada ya santimetreye ya da atmosfere çevirmemiz uygun olur. Ee, atmosfer basıncına çevirelim. Ee, bir atmosfer yetmiş altı ise on bir nokta iki ise onun iki katının onda biri sıfır nokta iki atmosfer yapar. Bu da zaten sıfır nokta dört atmosfer. Bir atmosfer yedi yüz altmış milimetreydi. O zaman yetmiş altıda sıfır nokta bir atmosfer yapar. Sıraladığımız zaman ne diyor bize? Büyükten küçüğe doğru iki, bir, üç. iki, bir, üç. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Demir ve grafit saf katıları ile ilgili yargılarından hangileri ortaktır? Demire, demiri biliyoruz. Demir bir metalik katı. Grafit ise karbonun e, farklı şekilde dizilmesinden elde edilmiş grafit. Bunlar ikisi de e, nedir? Kristalik katıdır. Elektrik iletebilme, grafitin elektriği ilettiğini, demirin elektriği ilettiğini biliyoruz. Doğru. Kristal örgü düzene sahiptir. Evet, kristalik yapıda sahip olduklarını biliyoruz. Sabit erime noktasına sahip olma. İkisi de saf madde olduğu için, element olduğu için e, nedir? E, sabit erime noktasına sahiptirler. O halde e, ne diyoruz burada? A seçeneği doğru diyoruz. Yukarıdaki sıcaklık değişimlerinden hangileri sonucunda mutlak sıcaklık iki katına çıkmıştır? Mutlak sıcaklığın iki katına çıkması için e, Kelvin cinsinden tam iki kat olması lazım. O zaman e, bu değerleri Kelvin'e çevirelim. sıfır santigrat derece iki yüz yetmiş üç Kelvin yapar. iki yüz yetmiş üç santigrat derecede beş yüz kırk altı Kelvin yapar. Dolayısıyla iki katına çıkmıştır. Bu doğru. yüz Kelvin'den iki yüz Kelvin'e çıkmıştır. Bu da doğru. elli santigrat derece üç yüz yirmi üç Kelvin yapar. Bu da üç yüz yetmiş üç Kelvin yapar. Dolayısıyla iki katına çıkmamıştır. bir ve iki doğru cevap olur. Aşağıdaki hacimlerden hangisi en büyüktür? Dolayısıyla bunları aynı türe ya santimetre küpe ya da litreye çevirelim. Ancak şunu unutmayalım. bir litre neydi? bir desimetre küp idi. bir litre bin santimetre küp idi. E, ya da o da nedir? bir litre bir santimetre küptür ya da bin mililitredir. Eşitliğini yazabiliriz. Yani mililitre ile santimetre küpün birbirine eşit olduğunu anlayabiliriz buradan. O halde bakalım e, sıfır nokta iki litre ne yapar? Santimetre küpü çevirirsek iki yüz santimetre küp yapar. Bu da santimetre küp. E, bunu binle çarparsak burası dört yüz santimetre küp yapar. yüz mililitre de nedir? yüz santimetre küptür. O halde e, burada en büyük değer görüyoruz. Santimetre küp cinsinden D seçeneği olur.
Özge her satırda yalnızca amorf maddeyi seçtiğinde hangi yolu izlemiş olur? E, demir kristalik katı, sofra tuzu kristalik katı, kömürde e, nedir? E, hangi yolu izler? O zaman mumdan başlayacak, kömüre gelecek. Kömürde amorf. E, sonra e, burada her bir satırdan bir amorfu kastediyor. O zaman şöyle onu düzeltelim. E, şöyle dememiz daha uygun olur. E, mumdan çikolataya, e, çikolatada e, da ne yapacak? E, sabuna. E, düzenli bir yapıda sahip değildir. O zaman ne olur? üçten bire ikiye ya Ceyhan olur. Evet. C seçeneği doğru olur burada. X, Y, Z saf maddeleri ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Yalnızca X sıkıştırılma özelliğine sahiptir. O zaman X'in gaz özelliği olduğunu biliyoruz. Y kristal örgü düzenine sahiptir. Kristal örgüye sahip olanlar katılardır. O zaman katı. Z'nin belirli bir şekli yoktur. E, o zaman bu da sıvıdır. Sıvılar konuldukları kabın şeklini alırlar. O zaman doğru cevabımız B seçeneği olur.